Geçen videoda neden script üzerinden kod yazmamız gerektiğinden bahsetmiştim ve onunla ilgili çok basit bir ödev vermiştik. Şimdi o ödevi hızlıca çözeceğim. iki üç dakikayı geçmeyecek. Ondan sonra yeni videolarda devam edeceğiz arkadaşlar. Mümkünse bunu kesinlikle kendiniz yapın. Hatta bu videoyu izlemenize bile gerek yok. Tamam. Ne dedik? E, kodu yapılan hatayı değiştiremeyeceğimiz için command window'da yaptıysak eğer onun yerine script'te yazarız. Script'te yazdıktan sonra herhangi bir yerinde bir değişiklikler yapabiliriz. Şurada save derseniz şu untitled'ı değiştiririz hemen. İsterseniz ya da run edin. Ee, sonradan da değişebilir. Sorun değil. Şunu e, ne diyelim? Ödev diyelim. E, script ödev. Script ödev olarak kaydettik. Tamam. Neydi? A eşittir beş diye hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam B eşittir üç ya da iki fark etmez. C eşittir neydi? A çarpı iki, A'nın iki katı artı B fazlası idi. D eşittir de A'nın C fazlası mıydı? Pardon. B üç D C'nin B katının A fazlası. C'nin B katının A fazlası imiş D. Şuna nokta virgül koymuyorum çünkü run ettiğimde D ekrana yazsın istiyorum ben. Tamam. Run edelim. Bakın D'yi kırk bir olarak gördük. İsterseniz şuraya her zamanki kodumuzu yazalım. Yani tüm işlemleri sıfırdan başlatmak için clear command window, yani C L C ile şeyi sil. İsterseniz yanına da yazabilirsiniz. İlla enter'a basmak zorunda değilsiniz nokta virgül koyduktan sonra. Clear all deriz ve bir şey daha diyorduk. Close all. Gerçi onu şu an kullanmadık hiç. Onu grafik videoları yani e, plot videolarını yaparken bol bol kullanacağız dedim. Ve ne demiştik? Normalde command window'da yaptığınızda burada herhangi bir hata yaparsanız, yani ben şuradaki kodların hepsini command window'da yazsaydım, yaptığım ufak bir hatada sıfırdan tekrar A'yı değiştirip ondan sonra tek tek B'yi hesapla, C'yi hesapla, D'yi hesapla. Ya tabii şu an dört tane, dört satır bir koddan oluşuyor. Bu kod sayısı arttıkça sizin işlem yükünüz artacak. Ee, saçma bir iş olacak. O yüzden her şeyi script'te yazıp tek yapmanız gereken şey şuradaki play, e, yani bana göre play run butonuna basmak. Tamam. Eğer A üç olsaydı mesela sonuç ne olur deyip run ediyorum. D'yi otuz olarak görüyorum. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.